Merhaba arkadaşlar. Bugün kitap tanıtacağız. İlk önce ben hemen başladım, aceleye başladığım için özür dilerim. O yüzden ablamı çok sinirliyim. Benden gizli kitap okudu ve kitapları tanıttı. Bunun adaletini senden alacağım abla. Merak etme, alacağım, alacağım. Kışkırtma yapacağım ben ona. Bir gün kışkırtma yapacağız. Birlikte kışkırtma yapalım mı? Tamam, yaparız birazdan. Ben kitapları çok seviyorum bildiğiniz gibi. Okuyabiliyorum da. Ejderha Orha adı. Bu kitapta çok maceralı yapmışlar bu kitabı. O kadar çok maceralı ki bilemezsiniz. Yani o kadar çok çok maceralı bir şey. O yüzden macera çok katmışlar. Bir de biraz da şaşkınlık katmışlar içine. Bu kitabı okurken çok şaşırdım. O yüzden sizin de okumanızı istedim. Okursanız hoşlanırım. Bunu BİM'den yani bir de A101'den aldık gibi hatırlamıyorum. Ben bunu poşete koyayım. <laughs> Poşet çok ağır bu arada. Çünkü altıma koydum poşeti. Koymaya çalışıyorum. Gitti. Siz bu arada poşet görmüyorsunuz ama ben gösterdim. Bunun için de bir sürü. Tamam, Ejderha Orha'dan başladık. Bu da sabırlı olmayı öğreten bir kitap. Sabretmezsen bu kitabı oku. Gerçekten sabırlı olmuyorsunuz arkadaşlar. Bu kitabı okumanızı tercih ederim. Lütfen okuyun. Çok güzel. Bu kitabın içinde hiç macera yok. Yani ben çok sevmedim bu kitabı. Macera, kaybolsunlar, ormanın içinde kaybolsunlar, ne yapacaklar? Çok merak ediyorum o yüzden. Resimlerini çok sevdim ama. Ne kadar güzel deseni var. Bu arada ben şu resme hiçbir şey anlamadım. <laughs> Bugün size okumak istiyorum bir gün. Müsait olursak size okumak istiyorum çok. Ben şu deniz yerine çok bayıldım. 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 Çok güzel.